Videonun bu galiba part 5'i. Biliyorum çok az atlıyoruz. Hem de sizin için bakın. Yoksa hiç atmayız biz aslında. Hepsi sizin için. Yani siz de bari emeğimize için lütfen like atın. Şuradan like atın. Şuradan da kırmızı abone butonuna basın. Yani son bu kadar yani. Evet, şimdi yapacağımız şey, hatırlarsanız en son Rico çıkmıştı bu. Evet, gerçekten çok saçma bir yükselt şeyi var biliyorum. Sonluk amacımız mücadele yapmak. Çok kolay bence. Burada şeyleri alalım. Mücadelemiz elmas kale, elmas kapmacada. Bence burada şey almamız lazım. Nasıl bir şey? Rico. Evet, gerçekten bence bunu almamız lazım. Çoklu top atar değil tabii de diğeri. Süper zıpır güzel. O da güzel. En iyisi bu. Bu çok güzel oluyor ve bu da böyle. Ve maça başladım şimdi. Şunu diyeyim, beraber mücadele yapısını göreceksiniz. Hatta herhalde birazdan videoyu kapatırım. Eğer kazanırsak serimi kapatmazsak göstermem ya da söylerim işte. Yani söylerim işte yani. Evet arkadaşlar, birinci maçımızı yendik. Biraz hatta açayım ilk önce. Bakalım ne çıkacak mı? Tam beklediğim gibi. Ve ikinci maçı da yaptığım işte kazanırsak gösterime küçük kutuyu da açalım. Arkadaşlar ikinci şeyi de kazandım, sonra onu da açalım. Ve tam beklediğim gibi yine öldü. Bakalım şu an Ogum var. Çok güzel. Yine kazanınca göstereceğim size. Evet arkadaşlar, kardeşim de yanında ve kazandık. Ve buradan jetonlarımız geldi. O kadar şanslıyız ki yine bir şey açamıyoruz. Çok saçma salak bir şey. Ve diğerini kazanınca hızlıca göster. Evet arkadaşlar, dördüncüyü de kazandık. İsterseniz gösterelim.
Ya bana ne, ben oynayacağım lan bu sefer.
Tamam. Bu sene sen oyna. Dur. Neyimiz? Altın.
Çok mis.
Muhteşem valla. Tamam.
Hayır.
Şimdi diğerini de kazanınca göstereceğiz. Değil mi Yusuf?
Ve arkadaşlar ben tabii ki yine yendim.
Evet yendi. Şimdi bence de. Şimdi ben yapacağım. Arkadaşlar çok kolayca yendik yine.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, bakın Jet ile Griff çok güzel oynuyor.
Evet.
Şeyde.
Ve son diğerinde kazanınca göstereceğiz.
Savaş topunda.
Evet. Dur. Evet arkadaşlar. Az önce kaybettik ama şu an kazandık. Büyük kutumuzu açıyoruz.
Hadi bakalım. Kardeşim aç bakayım.
Aç aç gitsin. Boş çıktı ama.
<laughs> Neden öyle bilmiyorum. Hadi diğerini de gösteririz kazanırız. Evet arkadaşlar, az önce yine yenildik. Yine yenildik. Ve büyük Evet, açıyorum.
Tabii benim sayemde.
Yine hiçbir şey çıkmadı tabii ki gibi. Ve yine kazandığımızı gösteriyoruz. Evet arkadaşlar, yine kazandık bizim kardeşim sayesinde.
Benim sayemde.
Ve evet, yine karakter çıkmadı. Yine kazanınca göstereceğiz. Evet arkadaşlar, kardeşimin sayesinde yine yendik. Çok zordu.
Oğlum ben bunu neredeyse boşuna mı yeneceğim?
Ve yine karakterimiz çıkmadı. Yine kazanınca göstereceğiz. Evet. Evet arkadaşlar, yendik yine, kardeşime çok az kaldı. Son.
Oğlum bu benim işim.
Evet bak, çok az kaldı. Son ve son Brock'u alıyoruz. Ve yine kazanacak. Ve evet arkadaşlar, yendik mücadeleyi. Hızlıca 350 altınımızı alalım.
Tabii benim sayemde oğlum.
Tabii bak, son Brock geliyor. Brock geldi ilk önce. İlk önce Brock geldi. Ver son Brock'u da, ver ver. Ver. Ver son Brock'u. Çok güzel bakın arkadaşlar. Çok güzel. Muhteşem. Biz burada çok güzel bir iş yaptık ve çok emek verdik. Bunun için kesinlikle şey istiyoruz yani işte like, abone. Lütfen abone olun ve videomuz da burada bitiyor. Dur, ilk önce dükkana bakalım.
Tamam bebek.
Çok güzeldi.
Çık lan çık çık. Geri bakalım aslanım.
Brockçukum. Neredesin Brockçuk? Kostüm mü? Rozeti de burada.
Al kardeşim, senin yeni kostümün hayırlı uğurlu olsun.
Çok güzel.
Mutlu musun lan benden?
Ben çok mutluyum. Çıldırmak üzereyim. Hadi bunu paylaşalım.
İyi.
Paylaş bunu. Kesinlikle paylaş. Var ya.